Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon eğitmeni Can Hoca. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cansu Hanım bize iki duba arası park yapacak.
Yes.
Değil mi?
Yes.
Evet. İki duba arası park yapacağız ve park alanımıza gireceğiz. Cansu, buna değil de ilerideki dubadan birine gider misin?
Tamam.
Ovacık parkurda, Ovacık parkurda soldaki şeritte mi bizim alanımız?
Evet.
Yakın mıyız şu an?
Evet.
Yakınız. Ne sinyali verdin?
Sağ.
Sağ sinyal. Şu dubayı seçer misin?
Şura mı?
Evet, beyaz duba. Şu duba bizim mi?
Yes.
Evet. Uzaklığımız gayet iyi değil mi?
Hı hı.
En kötü yarım cam var mı?
Aynen.
Tahmini var. Ya da şu çizgi, soldaki çizgi bize yakın olsa yine yeterli değil mi?
Evet. Ben şu...
Evet. Şimdi geldik. Dubamız burada.
Hı hı.
Önümüz düz mü?
Yes.
Direksiyon düz mü?
Yes.
Hazır mıyız? Nereye doğru ilerleyeceğiz?
İleri.
İleriye doğru. Bu duba nereye gelecekti?
Arka cam.
Kelebek camı. Pozisyonumuz normal değil mi? Bozmuyoruz. Kelebek camda yarısı görünecek. Doğru muyuz?
Yes.
Ve fazla kaybetmek yok. Yarısı kesin görünsün ya da ucu. Geldi mi?
Yes.
Bakıyoruz. Şu duba değil mi?
Aynen.
Senin açından bak, görüş açın tam böyle. Dubanın ucu orada görünüyor.
Yes.
Harika. Anlat. Bir. Tam sağ. İkinci işlem. Vites. Mandal. Geri. Üç. Gözümüz nerede? Hangi ayna? Sağ mı sol mu? Sol ayna. Aferin. Hangi dubayı göreceğimizi biliyoruz değil mi?
Yes.
Ayağımızı bıraktık frenden. Çok güzel. Yumuşak geliyoruz. Üstünde hazır bekliyoruz frenin arkadaşlar. Debriyajda kullana kullana geliyoruz değil mi? Yumuşak hareketlerle ve debriyajı yavaş hareket, frende hiç destek yok. İnce, net. Evet. Ha. Geldi mi duman?
Yes.
Mükemmel. Görünüş bu.
Aynen.
Dördüncü duba. Ve şimdi bir buçuk. Çok güzel Cansu. Düz mü? Düz. Şimdi nereye bakıyoruz artık?
Sağ indirem mi?
Buradaki neydi? İndiren bakalım. İndir de gelsin. İndirdik mi? Çok iyi. Duba neresine gelecekti? Yavaş geleceğiz. Kaçırmayacağız. Sert duracağız. Kaçırma. Aferin. Bak. Sırtında.
Aynen.
Mükemmel mi?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Tam sol.
Tam sol. Peki. Yeri tam gösteriyor mu ayna? Bir bak bakalım.
Evet.
Çizgiyi tam görebiliyor musun peki?
Yes. Az daha indirebilirim.
Hadi gel. Az daha indir böyle. Net olsun böyle.
Şimdi tam.
Aferin. Gel bakalım. Tam sol yaptık.
Geliyor.
Freni bıraktık değil mi? Debriyajda yavaş hızlı gelmiyoruz. Evet. Paralel olana kadar mükemmel bir park Cansu. Biraz daha ince ve finishim. Paralel mi?
Simetri hastalığının yararları arkadaşlar.
Evet ve direksiyonu normalde toplam günlük hayatta toplayacağız. Ama sınavda hani çıkacağımız için toplamıyoruz ama direksiyonda düzledik. Paralel miyiz?
Paraleliz.
Bura paralel mi?
Yes.
Her şey harika. Park bitti mi? Bitti. Kurallar. Her şeyi eski haline çevir. Vites bir. Direksiyon sol. Şu arkadaş Düzelsin. Aynayı da eski haline getirdik. Kurallarımız ne? Önce güvenlik. Güvenlik neresi? Sol ayna mı?
Solay.
Hadi çıkalım Cansu Hanım bakalım.
Sinyalimizi de verdim.
Mükemmel, Cansu Hanım sinyali verdi. Evet, freni bıraktı. Yarım debriyaj gaz desteği ve aynayı geçer geçmez tam sağa kırıyor ve sonra burun düzelince seri toplayış. Duralım. Komisyon binecek ya.
Komisyonumuzu alalım.
Alalım komisyonu.
Buyurun komisyon.
Geldim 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 geldim.
Koş kız.
Koştum. Şimdi hadi gidelim dedik.
Hadi gidelim.
Çıkış sinyali sol. Vites birde zaten. Yumuşak bir kalkış. Freni bıraktık. Debriyaj pedalı oynuyor. Hareket noktasında bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Ve sonra gaz desteği verdik ve debriyajdan tamamen ayrıldık Cansu Hanım. Mükemmel bir kalkış. Harika. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Gayet iyi bir parti.
Teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar. Ne yaptık? İki duba arası park yaptık.
Yaptık.
Değil mi Cansu? İki duba arası parkı bitirdik ve sorunumuz var mı şimdi?
Hayır.
Yok. L parkı dün yapmıştık zaten.
Evet.
Her şey yerli yerinde mi? Gayet eminiz.
Aynen.
Güçlüyüz. Korku sıfır.
Yok.
Evet, o zaman sınavda ne yapacağız? Yapacağız.
Geçeceğiz.
Evet, geçeceğiz. Şoför gibi olacağız.
Aynen. Şu an şoförüm zaten.
Şoförsün zaten. Evet arkadaşlar, Cansu Hanım'a sınavda başarılar diliyoruz. Sakinlik önemli, acele yok.
Yok.
Evet, herkese iyi seyirler. Ben direksiyon eğitmeni Can Hoca. Kanalımı takip edebilirsiniz. Eğitim almak isteyenler iletişim numarasından beni arayabilir. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi seyirler olsun. Sana da başarılar Cansu.
Teşekkürler hocam.